Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Taşeron işçilerin problemleri devam ediyor. Kamuda yaklaşık 540 bin taşeron işçi var an itibariyle. Bunların 450 bini bit çalışanı, yani belediye taşeron işçileri, 90 bini ise kit çalışanı, yani kamuda çalışan taşeron işçiler. Ve bunların bir kısmı da PTT taşeron işçileri. CHP Milletvekili Burcu Köksal, PTT taşeron işçilerine dayatılan kölelik sözleşmesini meclise dile getirdi demiş PTT Sen arkadaşlar. PTT Sendikası, işçiler yüksek enflasyon altında eziliyor. Sözleşmeye sosyal haklar ve ücret zammı ekleneceğine ücretler düşürüldü. Acilen sözleşmeyi yenileyin dedi. Bakın arkadaşlar, açıklaması şöyle.
Sayın Başkan, PTT'de taşeron işçi olarak çalışanlar asgari ücretin %30 fazlasını alırken yapılan sözleşmeyle 1 Ağustos 2022 tarihinden itibaren geçerli olmak kaydıyla asgari ücretin %10 fazlası ile 25 lira brüt yemek ve 15 lira brüt yol parası alacak. Ayrıca sigorta priminden de %20 kayıp yaşayacaklardır. Ekonomik krizde olduğumuz şu dönemde maaşlarına zam beklerken maaş ve sigorta priminde düşme yaşayacak olan PTT taşeron işçilerinin bu mağduriyetleri derhal giderilmelidir. Yine kamudaki taşeron işçilerin kadroya geçirildiği 696 sayılı KHK kapsamında tüm şartları taşıdıkları halde ihale isminde sırf danışmanlık kelimesi geçtiği için karayolları müşavir işçileri kadro alamamış, kapsam dışı kalmıştır. Zaman zaman 3-4 ayda bir maaş alan, özlük haklarından yoksun olarak çalışan bu işçilerin sesini duyun ve kadro verin artık. Kadro tüm taşeron işçilerin en